Evet, yanlış duymadınız. Bugün seramıza Siemens Horizon klima, yatak altı e, klima montajı yaptık. Şöyle girelim ve gösterelim. Kapıyı kapatayım. Testlerini yaptık. on üç dereceye kadar sıcaklıkta üfleyebiliyor. Ee, öğlen sıcağında içeride, içerisinde kapalı ortamda oturulabilecek kadar bir soğukluk sağlıyor. Akşam da aynı şekilde e, ister fan modunda ister klima modunda kullanabiliyorsunuz. Kontrol panelimiz burada. Bu şekilde açılıyor. Bu şekilde arttırıyorsunuz. Bu, bu şekilde düşürüyorsunuz. on altı derece kadar düşüyor. Fan hızı üç kademe halinde. İsterseniz de buradan gece modunu alıyorsunuz. Gece modunu aldığınız zaman çok aralıklı olarak çalışıyor. Ekseriyetle e, klimasını, klima motorunu çalıştırmıyor. dokuz yüz doksan milimetre e, bir üfleme sıcaklığına sahip, pardon, e, alanına sahip. Buradan yönlendirme yapabiliyorsunuz. İsterseniz de komple çıkartabiliyorsunuz. Burada da emiş kısmı var. Buradan alıyor, buradan üflüyor. E, hem de aynı Webasto'da olduğu gibi içeriden alış, içeriden veriş. Aynı zamanda da e, karavanın altından da soğuk havayı emiş, radyatörü soğutuş, tekrar sıcak havayı veriş şeklinde çalışıyor. Asıl ünitemiz burada. Göstermeye çalışayım size. Evet, e, sıcak soğuk hava verişimiz de burada. Ayrıca bir tane de e, su çıkışımız mevcut. Tabii ki normal evdeki kullandığımız klimalar gibi e, içeride bir yoğunlaşma oluyor. Buradan e, alttan bir çıkış verildi. Montajı kendim yaptım. Oldukça basit zaten. Hem yirmi dört voltta hem de iki yüz yirmi voltta adaptörle çalışma özelliğine sahip. Yatağın altında da kapladığı alan bu şekilde bu kadar. üç bin e, watt gücünde, pardon üç bin B T U gücünde, yanlış söyledim. E, bu da öğlen sıcakta çok rahat çalıştırma şansımızı buluyoruz. Şu an klima son güçte çalışıyor. on iki nokta altı voltta şu an akülerimiz.
Tepede üç tane güneş panelim var. Çok rahat, yeterli oluyor. Yaklaşık e, fanın hızına göre, sıcaklığa göre değişebiliyor. Yaklaşık on, on ila on beş amper civarında çektiği söyleniyor. Ben testlerine bakarsak her şey çalışır vaziyetteyken e, yirmi dört yirmi beş amper, otuz amperlere kadar çıkabiliyor bizim üretimimiz. Ne yapıyor? on on beş e, amperini bu tüketiyor. Geri kalan işte on beş civarında amperi de akülerimize depoluyoruz. Yaptığım ölçümlerde de on üç derece civarında çok rahat, baya baya soğukluk istiyor şu an. Tam buraya koydum ki e, burada oturduğumuz zaman buradan işte yönünü ayarlayabilelim diye. Şu an hatta dolap molap her şey çalışır vaziyette.